Evet. Oo, güzel bir tane. Merhabalar, ben Merman. Evet, bugün <laughs> biraz kendime izin verdim ve gene IJmuiden'a geldim. Geçen gayet güzel bir 58 santimlik bir levrek yakalamıştım. Şimdi saat öğleye yakın bir saat, biraz bekleyeceğim. Fakat geçen haftanın gazıyla <laughs> umarım güzel bir şeyler çıkar. Size iyi seyirler. Evet, sistemimizi kurduk. Şimdi bakalım elimizde neler var. Bugün bir ufak bir değişiklik yaptım. Bu Okuma'nın V-System 9. Buna Stradic taktım 2500'ü. Bununla biraz daha uzaktan belki uskumru falan gibi makrel burada dedikleri şey deneyeceğim ama bunu sonra deneyeceğim ya da biraz sonra belki bir başlangıç olarak bakabilirim. Uzağa atarak işte bakalım bir deneme bunları yapacağız. Ama esas target balığımız tabii ki levrek. Onu da işte bu Black Minnow silikonuyla yapacağım. Bunu evde bir tane buldum. Geçen kaybetmiştim. Kendim tekrar rig yaptım. Bu 12 gram, bu 13 santimlik 12 gram civarı olan bir minnow. Bakalım. Evet, de şey olmuş. Bununla bir denemelerle başlayalım diyorum. Şöyle kendime bir yer buldum ama umarım burası kaygan değildir. Bakalım bir test edelim. Evet, çok kaygan değil. Ama yetişebileceğim de bir yer. Hafif de su yükseliyor şu an. Tam zamanı açıkçası. Gene eski taktik. Nasıl yapıyorum? İşte çok uzağa atmıyorum. Yani işte 25-30 metre gibi atıyorum. İzin veriyorum dalsın. Ya bir 10 saniye kadar bekliyorum açıkçası. Daldıktan sonra da daldığından emin olup sonra çok yavaş bir şekilde hafif şöyle bir çekimler yaparak dipten onların ilgisini çekmeye çalışıyorum.
Oh yeah. Ah, fuck. Evet. İstediğimiz gibi olmadı. Tam şurada bir atladı ama güzel bir balıktı ama ne yazık ki hiç güzel bir yerinden yakalanmadı demek. Evet ama demek ki artık hareketler başladı. Evet. Oo, güzel bir tane. Hep aynı şeyi yapıyorum. Biraz gitmesine izin vereceğim. Evet, oraya geçti kaldı orada. Evet, bayağı bir zorladı beni ama nasıl yapacağız? Evet. Bayağı bir zorlandık ama güzel bir balık. Evet, bu evet, gayet güzel balık. Bir ölçmeye çalışalım bakalım. Şuradan 30 burası. 40, yani neredeyse 47 santim.
30 burası. Evet, 49 santim. Evet, 49 santimlik güzel bir levrek. Çok güzel bir levrek. Evet, kısa ama eğlenceli bir balık serüveni oldu. Yani bir tanesini gözümün önünde kaçırdım. İkincisini de az daha taktırıp gene kopartırdım ama bu sefer hiçbir taktiksel deneye indirdim. Güzel bir havada güzel bir av oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ama gördüğüm kadarıyla kimse üye olmadan videoları izliyor. Üye olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz de like yapmayı unutmayın. Merman'dan size iyi günler.